Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ee, özel bakımlarım da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili Başaklar, şöyle bir göstermek istiyorum. Hmm. Neyi bu kadar sıkı takip aldım böyle ha? Koskocaman dürbün var aşağıda böyle. Geçmişle ilgili bir şeyi böyle e, gözlemliyorsun. Bu geçmişle ilgili hayatınla da ilgili olabilir. Geçmiş dediğim bir gün önce, bir hafta da olabilir. Yani e, geçmiş derken on yılı konuştuğumu düşünmeyin ama burada İşte orada kalan bazı şeyleri ince ince böyle bir gözlemliyorsun. Dürbün var çünkü. Demek ki yakından, yakın mercek altından inceliyorsun ya da böyle şüphelendiğin bir şey olabilir. Ayrı kaldığın bir şey olabilir. Sanki böyle onları izliyor olabilirsin ama bu işinle de ilgili olabilir. Bilemiyorum. Yani belki de bir şeye karar verdin. İnce ince ben bunları yapacağım, gözlemci olacağım dediğin bir şey de olabilir. Yani belki e, devletle ilgili bir gözlemdir. Bu da olabilir. Bir kanıt toplarsın, bir şey olur. Bilemiyorum ki yani ama bir şeyi çok böyle ince ince detaylandırıyorsun. Evet, burada üç kişi var. Sanki böyle anne, baba, çocuk gibi sevgili arkadaşlarım. Yani burada el ele tutuşulmuş bir yere doğru, bir yola doğru gidiliyor. Demek ki e, bir e, güzel bir olay oluyor bir hanede. Ben bir çocuk derim, siz on çocuk anlayın yani, ama güzel bir olay olacak. Bir uzlaşma var. Böyle üst tarafta balıklar, kuşlar, haberler, bereketler, sıkıntıdan sonra ferahlık oluyor. Ee, ama biraz erkeğin sırtında biraz fazla ağır yük gördüm. Biraz e, kamburu çıkmış gibi gördüm. E, artık bu gidilen yer inşallah böyle tatildir, mutluluktur, hane içi güzeldir, ev almadır, araba almadır, bilemiyorum. Mutlu mutlu güzel olaylar oluyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ben güzel gördüm. Evet, burada da şöyle söyleyeyim. Bakın, iki kişi resmen aynı hanenin içinde yabancılaşmış birbirlerine. Biri bu köşede, biri bu köşede. Sanki aynı evdeler ama aynı dünyada değiller. Anladınız mı? Yani burada bilemiyorum. Bakın, bu iki kişi anne oğul olabilir. Eşler olabilir, sevgililer olabilir. Yani bu iki kişi gelin kaynana olabilir. Yani bilmiyorum ama burada resmen böyle aynı evde ayrı kutuptalar. Böyle bir soğuk rüzgarlar da esiyor. İnşallah bu aralarındaki soğuk böyle rüzgarları kaldırırlar. Çünkü acayip böyle bir karşıtlık var. Yani böyle e, Mecburen sanki orada kalıyorlar gibiler. Yani bilemiyorum ama burada bayağı bir karşıtlık var. Evet, bir deve kuşu var sevgili dostlarım. Bakın deve kuşu hızlı haberdir, tez haberdir, paradır, bazı şeylerin hızlandırılmışıdır. Yani burada e, parayla ilgili, bereketle ilgili güzel olaylar olacak diyebilirim. Ama deve kuşu aynı zamanda çok savaştığınız bir olayın sonuçlanmasıdır. Bunu da söyleyebilirim size ama güçlü bir şekilde sonuçlanmasıdır. Bu mahkemedir, işinizle ilgilidir ya da karşınızdaki bir insanla ilgilidir. Bunun e, hızlı bir şekilde ve kuvvetli bir şekilde, yani sizin, sizin e, aleyhinize değil de lehinize olacak bir olay şeklinde gerçekleşebilir. Evet sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, bir telefon, bir telefon, elinizde bir telefon var. Böyle, böyle bir telefon trafiği var. Bir telefon trafiği olacak. Artık akrabalar arası mı, arkadaşlar arası mı böyle bir şeyler anlatılacak diyebilirim. Ama üst tarafta da bir yüzük duruyor. Sanki bu telefon konuşmaları şey de olabilir. Bakın bir nişanlı, bir düğündü, bir toplanmaydı. Böyle de sanki bir şeyleri organize ediyor gibi de düşünün ama bir telefon, hızlı bir telefon trafiğinin içinde kalacaksınız. Sanki böyle herkesi toplayan ya da işte alıp alışverişe götürmesi gereken, bilemiyorum. Yani böyle bayağı bir koşturmanız var. Hadi kolay gelsin, öyle söyleyeyim. Yani bayağı bir koşturma olacak hayatınızda. Artık akrabalarla mı ilgili, nişan olmaz arkadaşlarla mı ilgili böyle bir koşturmanız var. Bugünlerde çok yoğun olacaksınız. Onu söyleyebilirim. Evet e, sevgili arkadaşlarım, bakın çalışıyorsanız bir e, şöyle söyleyeyim, bir yönetim ya da yönetimdesiniz bilemiyorum ama güzel haberler alacaksınız. Yani işinizle ilgili belki tebrik edileceksiniz. Belki terfi olacak, belki atanmak istiyorsunuz, bu olacak. Bunun gibi şeyler olabilir. Bir yönetim ya da bilmiyorum öğrencisinizdir, öğrenci velisinizdir. Yani bir yönetimle ilgili güzel haberler alacaksınız. Çocuğunu mesela götürüyorsun, yazdırıyorsun gibi. O da olabilir, bilemiyorum ama güzel sonuçlanacak. Ya da dediğim gibi öğrencisinin yönetimden bir sorun oldu, geçemedi, ne oldu, bu oldu. Bir yöneti, yöneticiyle güzel diyaloglar olabilir ama çalışıyorsan da e, aran düzelecek. Sanki böyle kızgın, öfkeli olduğun biriyle aran da düzebilir, düzelebilir. Bu şekilde de söyleyebilirim sevgili dostlarım. Evet, birisine sanki burada bir söz verilmiş ve o söz yapılmamış gibi. Kime söz verdiniz? Yani böyle yapmaya çalışıyorsunuz ama artık elinizdeki imkanlardan dolayı mı bilemiyorum ama biraz aralığı olmuş bu verdiğiniz söz. Biraz aralık olmuş. Bu da canınızı sıkıyor. Bir an önce yapmaya çalışıyorsunuz. Evet, burada ferah ferah yollarınız var.
İki tane böyle ferah yolunuz var diyebilirim. Yani burada aslında gitmek istediğiniz bir yer var. Böyle bir hane, bir ev, bir aile. Ee, ama bir yol daha olduğu için demek ki biraz daha zaman süresi var diyorsunuz. Sanki bir iki hani ya e, daha sonra öteliyorsunuz ya e, yani hmm, ya da imkanlar, olanaklar olmadığı için yollarım açık ama ben istediğim zaman gideceğim dediğin bir şey de olabilir. Ama iki tane ayrı ve güzel temiz yollarım var. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Gitmek istediği yerlerin yolların açık. Onu söyleyebilirim. Evet, burada şöyle söyleyeyim. Geçmişle bağını koparamayan birisi bakın. Ağaç, kocaman ağaç ama bu ağacın kökleri aşağı doğru geldiği zaman ağaç genelde yeni kurulumdur. Yeni hayattır, yeni yaşamdır. Ama sen geçmişten kopamamışsın, orada kalmışsın. Yani hala o geçmişe doğru kökler gittiğine göre yani bu geçmişle ilgili canını sıkacak ya da sıkıyor, bilmiyorum. Orada kalmışsın. Artık kafan orada, ruhun orada, bilmiyorum. Ya da sevdiğin biri ya da bilmiyorum kaybettiğin biri, orada bağlantılı kalmışsın ve burada da gözyaşı. Yani aklına geldiği zaman da ağlıyorsun. Gözyaşın var burada. Bu geçmişle bağını koparman gerekiyor. Önce onu söyleyeyim sana. Artık yani bak, önünde küçük küçük yeni orman duruyor. Yeni hayatın, yeni başlangıçların olacak. Affettiklerin ya da affedemediklerin. Yani hayatında kendinle birlikte onları sürükleme. Onları bir e, affet ve yol et. E, öyle diyebilirim sana. Evet, burada kalbi boş olanlar yeni güzel aşk başlıyor. Yani güzel böyle iki tane kalp yan yana duruyor. Ama biraz daha zaman süresi var diyebilirim. Burada da böyle yola bakan birisi. Hala onun yolunu gözleyen birisi var burada. Yani bir e, ayrılık mı oldu artık, bir kavga mı ettiniz, bir sorun mu oldu ama burada büyük laflar edilmiş yani ama hala yolu gözleyen bir kişi var burada. İnşallah beklediğiniz gelir çünkü temiz ve ferah. Evet sevgili dostlarım, burada da küçük küçük paralar böyle arka arkaya, yani büyük büyük para değil ama küçük küçük peş peşe gelecek olan paralarınız var. Ee, inşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Para yönünden de böyle bir ferahlayacaksınız. Çünkü burada biraz sıkıntı gördüm daha önceden yaşadığınız. Bir de e, bir araba ile ilgili bir araba mı alacağınız, bir evrak kayıt işleriniz mi var bilmiyorum ama bununla da ilgili güzel haberler alacaksınız. Al sat olayınız olabilir. Satarsanız da alırsanız da güzel, yani o evrak işleri halloluyor gibi. Al sat. Evet, teşekkür ederim. Ve abone olmayı inşallah ihmal etmezsiniz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.